Ne haber arkadaşlar? YouTube'un en yeni kanalına hoş geldiniz. Bugün Mega Match diye bir oyun oynuyoruz. Galiba burada kendimize robotlar yapıyoruz. Öyle savaşıyoruz. Arkadaşlar bu arada girmeden önce ben bir oyuna baktım ama hiçbir robot yapmadım. Bize oyunda hangara gir diyordu. Bakalım, tıklayalım. Ha, bacak taktım. Arkadaşlar robot köpeğe benzedi be. <laughs> Bunu taktık. Hafta. Bunu taktık. Bunu taktık. Test diyor. Teste girdik. E ben şimdi kime sıkıyorum? Kime sıkıyorum ki ben? Bir dakika şimdi. Tamam, anladık. Şimdi. Bu ikisi ne işe yarıyor? Ha, bu ikisi bunları açıp kapatıyor. Bu ne yapıyor? Bu hızlandırıyor galiba. Ya da güçlendiriyor mu? Bilmiyorum. Ha, böyle bu robotları güçlendiriyoruz. Dur, ben havaya sıkıyormuşum. Tamam, çıkış zamanı, yeter bu kadar. Çıktık. Çıktık. Daha önce uzak olmayan bir haydut uzay istasyonu bulduk. Korkunç bir şekilde şeyler yapıyorlar. Onları bir tehdit haline gelmeden önce dışarı çıkartalım. Balet. Güneş diyor. Tamam, güneşe tıkladım. Hmm. Böyle başlat dedik. Değişik bir oyun. Ben de ilk defa oynuyorum. Yüz. Şimdi birinci aşama. Ne diyor? Çok geç kalmış olabiliriz. Görünüşe göre bu zaten inşa ettiler. Güç kazanmadan yok edelim. Tamam kanka, o iş bizde, sen rahat ol. Neredeler lan bunlar? Ohan da buradasınız. Oo. Böyle iyiymiş ha. Bu güzel bir oyun. Sizce de öyle değil mi?
Kaç kaç kaç. Kaç. Oğlum gelin lan buraya. Diğeri nerede? Orada. Gel lan buraya. Sen de buradasın. Arkadaşlar bu arada az önce ben basmadım. Otomatikin kendisi basıyor galiba. Burası neresi? Hmm. Ve birinci aşama bitti kardeş. Buralara mı gideceğim? Yok hayır, buralar kapalı. Bura nere? Galiba daha da ileri gideceğiz ya. Hızlan lan, yeter artık. Heh, ileride var. Allah! Oğlum gel lan buraya. Oh hayır, çok çok kişiler. Arkadaşlar özel gücü basma vakti.
Büyük köpek.
Oo.
Kaç abonen olmuş sen oğlum?
Canımızı aldık arkadaşlar. Bunu da öldürdük. Onun başka var mı lan? Robot gücümüzle her, herkesi öldürüyoruz. Gelin lan buraya. Orada da var. Oğlum gel lan. Oo, bu boss çok hızlı. Kazandım. Haha. Lan kazanmamışım. Arkadaşlar daha kim kaldı ki? Patronları bile öldürdük galiba. Hmm, arayalım bakalım kim kalmış. Başka haydut var mı lan aranızda? Bu da ne büyük istasyonmuş.
Git git bitmiyor. Burada başka hangi robot var ki? Hepsini temizledik. Arkadaşlar, sizce de öyle değil mi? Şurada şey var. Nedir o? Can. Alalım, ihtiyacımız var. H P arttı, yani can. Arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. Burada dönüp dolanıyoruz sadece. Tüm haydutlar bitti. Titan diyor. Burada Titan nerede o zaman? Az önce örümcek bacaklı olan Titan değil miydi zaten? Arkadaşlar, siz de yorumlara yazın. Bu oyunu oynayın. Ha, solda harita varmış. Şuradan gitmeliyiz. Böyle gitmeliyiz. Böyle gittik. Buradan yok, hayır. Buradan dönmeliyiz. Tam burada galiba. Harita arkadaşlar. Arkadaşlar, tüm güçleri bastım valla. O füze fırlatıyor. Of. Dışarıya çıkmak da yok, kapıları kapattı. Minigun'ı var arkadaşlar bunun, kollarına bakın. Oo, lazer fırlattı az önce. O kadar çok özel gücü var ki konuşmaya yetmiyor. Hayır, minigun fırlatıyor, roket fırlatacak. Aa! Canımı hızımı hızlandırdım. Arkadaşlar, ölmek üzere, başaracağız. Eğer şu anda like atıp abone olursanız ölecek dedim ve öldü. Demek ki önceden like atıp abone olmuşsunuz. Teşekkür ederim. Birinci aşama bitti. Devam edelim. Hangara girelim. Bize bir şey verdi. Ne diyor? Hadi ilk sandığının kilidini açalım. Tamam. Ödül kazandım bu arada. Sandık kilidi nereden açılıyor? Oo arkadaşlar. Büyük. Okey. Skrisi için mimin güç. Yok. Bek. Hmm. Şey. Ha, haftada varmış. O ateş silahı.
Ateş silahını takalım. Bir de şey, şunu mu çıkarsak sadece, sadece ateş silahlı. Yok ya, bir de şeyimiz olsun. Bu olsun bir de. Bunu da taktık. Bir tane ateş silahı, bir tane de şey. Ateşli mermiler. Ha bak, ateş atarken bir de mermi yapacağız ya arkadaşlar. Ateşli mermiler olacak ve e, zırhı daha da delecek. Toplantı vakti, gelin gelin. Oğlum gelsene, ne bize bakıyorsun, gel. Neyse o zaman biz de sana toplantımızı yaparız. Şimdi ben az önce ilk seviye haydutlarla dövüştüm. Ama yine de çok zordu. Titanları bile vardı. Demek öyle. O zaman bol şans. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan, döverim ben seni. Işınlandı bir de. Allah Allah. Bu da ışınlandı. Neyse bir savaşa daha katılmak istiyorum. Dur şuradan hediye açalım. Tamam tamam. Tamam, savaşa katılmak istiyorum ben. Nereden savaş yapacağım? Oo arkadaşlar. Ücretsizmiş ikisi de. Onları almak için dövüşeceğim ama değil mi? Neyse lan, ben takipçilerime bu silahları göstermek için dövüşürüm. Bu nedir? He, bu da hız gibi bir şey. Oo gelin lan buraya. Oh, hayır.
Videom bitti mi?
Gel lan buraya. Zaten benden daha küçüksün. Seni hemen öldürürüm. Nerede lan bu? Çok yakın diyor da. Heh, burada. Oğlum bu niye bu kadar büyük? Bu mu? Sen misin lan? Yok bu değil. Bu. Heh, bu galiba. Bunu da öldürdüm. Ee, hadi lan gelin. Gelin lan, sizden korkan sizin gibi olsun.
Gelseniz hadi, korktunuz mu? Aa. Tamam, yendik. Şimdi ne oldu? Ee, şimdi ne oldu arkadaşlar? Sonraki mücevher diyelim. Neyse arkadaşlar, böyle bir sürü şey kazandık galiba. O zaman bay bay.